Kolay gelsin.
Oo, hoş geldin kardeşim, sağ olasın. Buyur.
Abi sabah suyu lüfere gideceğim de ona göre bir sahte arıyorum. Ne önerirsin?
Biliyorsun bizim buralar fazla akıntılı değil. Özellikle çok derin olmayan sularımız var. Yemlik balıklarımız genelde gümüş balıkları. Ona göre sana ince, slim, özellikle yatay veya dikey jerk aksiyonlarında güzel aksiyon alacak bir maket önereceğim. Sabah suyunda şahsen verim aldığım güzel bir maket. İnce yapılı, slim, aksiyon verdiğinde de çok güzel kaçışlar yapan bir maket.
Abi ondan olmasın be, bizim abiler başka bir şey önerdi.
Abiler?
Garibettin abi var. O dedi ki o maket iş yapmaz.
Ama daha kendisi spine başladığı bir ay oldu. Neden öyle bir tavsiyede bulunuyor ki? Evet dostlar, hedef balığınız için sahte yem seçiminde elindekilerden başka yemleri, ekipmanları kullanmamış olanlardan aldığınız tavsiyeler sizi her zaman doğru sonuca götürmez. Gerek dostlarımızdan gelen dönüşler, gerekse kendi saha pratiğimizde elimizden geldiği kadar sizlere doğru seçimlerde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Birçok ekipmanınızı olduğu gibi sahte yemlerinizi de seçerken mutlaka bizlerden destek almayı unutmayın.